Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün C F, C F Moto, yani C F Moto, Ecemil'in dediği gibi C F. Bu sekiz yüz M T modeli, Touring modeli. Size sadece kullandığım kadarıyla, e, birkaç özelliğini yorumlayacağım. Yani çok fazla detaylara girmeyeceğim. Motorumuz öncelikle çift silindirli, çift silindirli, ön arka tabii ki disk, ön disk radyal, A B S'si olan ve, e, sürüş modları olan bir tur motoru. Bu motosiklet şaşırtıcı olarak Çin malı ama enteresandır, ben üzerindeyken Çin malı olduğunu unuttum. Pek Çin malı gibi değil. Arkadaşlar, bu touring motorunda yani bir Japon'da olan birçok şey yapmışlar. Mesela şu ayakçıkların dişlileri var. Lastik koymuşlar dişli. Hani ben bunu hafif arazide kullanabileceğimin mesajını veriyor bana. Çok güzel. Egzozun sesi ideal derecede. Bu motosiklet fabrikasyon olarak, satış modu olarak yanda çantaları var. Şu an koymadım. Yanda çantaları, arka çantası var. Elcik koruması var. Çok güzel L E D sinyalleri var. Aydınlatması bu arada çok güzel. Aydınlatması çok güzel. Ve koruma demiri çok önemli. Hep endurolarda koruma demiri yine fabrikasyon gelmekte. Motosikletimizin yine stopları, e, L E D şeklinde ve çok güzel bir tasarım yapmışlar bence. Yani C F Moto biraz bazı şeyleri açtı. Hani o Çin modundan çıktı. Farklı şeyler yapıyor. Dediğim gibi ben buna bindim de bu arada kontak kapalı. Dörtlü yakıp kapattığın zaman dörtlü yanmaya devam ediyor. Kontak kapatsam bile. Tekrar bastığım zaman kapanmıyor. Kontağı açmamız gerekiyor. Tekrar dört tuşuna basarsak kapanıyor. Şöyle gel bu tarafa gelelim.
Şimdi buraya bir on iki volt çakmaklık koymuş. Şimdi bunun ne işimize yarar diyorsunuz ama bu motosiklet alan büyük ihtimalle kampa da gidecektir. Nedir? Şişme yatağını şişirir. Ne bileyim işte belki çakmaklık aparatı vardır. O şekilde telefonu şarj eder. He, bu teknolojik değil diyorsanız bu tarafta bir de iki tane U S B çıkışımız var. Bunlar bence ince detaylar. Dediğim gibi şu elcikler falan çok güzel. Tur camımız ayarlanabiliyor. Biraz uğraştırsa da bir ufaktan ayarlayabiliyorsun. Çok yeterli mi? O şaibeli. Ekrana gelelim. C F Moto yine çok güzel bir animasyonla, C F Motor çok güzel bir animasyonla ekranımız geliyor. Ee, gündüz bu güneşli havada gayet güzel gösteriyor. Ee, ve burada neyimiz var? Benzinimiz var. Yağlanması, işte kesicide olduğunu, e, motor, e, A B S'nin devrede olup olmadığını vesaire, e, lambalar, hararet ve modlar. Kilometresi, hava derecesi ve saat. Yani her şeyi eklemişler. Ekranda, e, ne yok bilmiyorum. Olmayan bir şey yok. Bakalım. Burada yakıtla ne kadar gideceğimiz, lastik basınçları. Lastik basınçlarını da gösteriyor bu arada. O da ön arka lastik basıncı çok güzel. Bence çok güzel bir özellik. Burada tripimiz var. Trip iki var. Trip bir, trip iki var. Normal kilometremiz var. Zaten bu daha dokuz yüz on sekiz kilometrede bir motosikletimiz.
C F Moto'nun güzel ekranı. Adamlar tablet koymuşlar. Şimdi, e, ekrandaki birkaç özellikten bahsedelim. Şimdi motosikletimizde, e, iki tane sürüş modu var. Sport ve Rain. Ekranın sol tarafından gözüküyor. Ben size onun geçişini de göstereceğim. Evet, sürüş modumuz iki tane dedik. Bir Sport, bir de Rain, yani yağmur modu ve spor modu var. E, L G kısmımız var. L G kısmımızın üç kademesi var. bir, iki, üç şeklinde. Ve ısısı nasıl diye sorarsanız üç seviye aldığın zaman ciddi anlamda eliniz yanıyor. Avuç içiniz yanıyor. O yüzden soğuk kış günlerinde tavsiye ederim. Ve, e, Toto'nu üşümesin diye bir de koltuk ısıtması koymuşlar. O da üç mod şeklinde. O da ısısı nasıl diye sorarsanız o da yeterli derecede. Yani soğuk bir havada ısıyı sağlayabiliyorsunuz. Ee, bir de ekranımıza bağlantımız var. Burada aramaları görebiliyoruz. Ee, aramaları açabiliyoruz. Yani bir interkomunuz varsa o işi yapabilirsiniz. Ve, e, daha önce de söylediğim gibi lastik basınçlarını da buradan ön arka şeklinde görebiliyorsunuz.
Lastik ısıları da var bu arada.
Ön lastik ve arka lastiğin ısıları belli.
Evet.
Bas basınçları belli.
Yani bu
Bu arada e, hız sabitlememiz de var. Yani bu motosiklette e, hız sabitlemesi düşünülmüş. O da tekrar bir incelik diyorum. E, bu arada e, sinyalimiz dokunmatik gibi. Yani çok sert basarsanız e, zarar verebilirsiniz. Yani öyle hafiften dokunduğu zaman dokunmatik gibi. Kornamız biraz biraz zayıf gibi geldi bana. Bu boyuta göre zayıf bence. Dörtlümüz burada. Dört tuşumuz var. O da dokunmatik gibi basıyorsun, çekiyorsun. Çalışma buradan. Şu, e, buraya fabrikasyon yine sistemimiz bak burada da uyarısı çıkıyor. Hepsi fabrikasyon. E, burada selektörümüz var. Bence bu tuş bazı motosiklet, bazı firmalar bunların yerini değiştirdi ama bu çok önemli bir selektör. Elin altında çok güzel. Debriyajımız debriyajımız telli bir debriyaj ama e, ona rağmen yumuşak. Yumuşak. Selemizin e, yumuşaklığı ideal derecede. Hani beni hiç yormadı. Çok kısa sürüş yaptım ama e, öyle ekstrem bir şey yaşamadım. Arka selemiz de keza yumuşak. Yani enduro olduğunu gösteren yine fabrikasyon alt koruma, karter koruma. Çok güzel. Aynı şekilde frenimizde de dişler var. Yani bu motosiklet sadece asfalt motosikleti değil. Bak burada dişlerimiz var. Ee, orta ayaklığımız var. Bazı motosikletlerde ekstra alman gerekiyor. Ee, gündüz farlarımız. Burada ufak bir tatlı gagamız var. Gagamız var. Cam şu an en üst modunda. Biraz da aşağı inebiliyor ama dediğim gibi şöyle bir oturayım. Camı da görelim. Cam bu şekilde yani. Buraya yani rüzgar atlarsa şuraya kadar atar. Yine kafadan rüzgar alıyoruz. Ya bu camı değiştireceğiz ya ek cam koyacağız falan filan gibi.
Arkadaşlar bu arada e, motosikleti temin eden Berat Motor'a e, ve İsmail Kılınç abime teşekkürler. Berat Motosiklet bu arada e, Mondial, T V S, S M ve C F Motor ve Mondial'in yetkili bayisidir. Kocaeli Körfez'de, bilginiz olsun. C F Moto sekiz yüz M T hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sizden ricam YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.